Herkese selam dostlarım. Yeni bir Lunc videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Lunc çok iyi giderken Amerika'dan gelen haberler maalesef piyasayı yerle bir etti. Şimdi son dakikalarda çıkan bir haber var. Lunc 1 dolara gidiyor haberi arkadaşlar. Lunc'un 1 dolar olma haberleri yine piyasayı speküle etmeye devam ediyor. Bu haberler açıkçası benim hoşuma çok gitmiyor arkadaşlar. Çünkü bu haberlerin aslı yok. Biliyorsunuz ki bu haberler her zaman sanal bir haber ve doğruluğunu ben açıkçası şu anda görmüyorum. Neden görmüyorum? Onu da detaylı olarak anlatacağım. Bu son dakika haberini de size göstereceğim. Şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi Terra Classic Lunc fiyatını 1 dolara çıkarma yolunda yeni bir hamle daha yaptı diye bir haber var. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar gün içerisinde Lunc'un fiyatı 87.66 seviyesine 84'leri test etti. Gerileme çok sert şekilde oldu. Çok sert şekilde de yükselme gerçekleşmişti. Ama arkadaşlar biz şunu anladık. Lunc demek ki bu hareketleri yapabiliyor. Yani bu potansiyel var. Lunc'un nasıl bir potansiyelde olduğunu hepimiz gördük. Yani %30'lara %40'lara kadar gelen bir Lunc olmuştu. Bu artış hepimizi arkadaşlar heyecanlandırmıştı. Tabii ki son gelen SEC haberlerinden sonra, Amerika'dan gelen haberlerden sonra maalesef Lunc geriledi. Detaylı olarak anlatacağım. Şimdi sakin ve stabil bir şekilde beni dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Dolu dolu bir video olacak. Şimdi öncelikle yakımla alakalı bir bilgi vereyim size. Arkadaşlar dün gayet iyi bir yakım oldu. 152 milyonluk Lunc yakımı oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hala bilgisayarım gelmiş değil. Bataryada problem var. Yani takacakları bataryada problem olmuş. Yeni batarya sipariş verdiler. O yüzden eski bilgisayarımı kullanıyorum. Arkadan bir fan sesi ya da ekranda abuk subuk şeyler görürseniz eski bilgisayarım olduğu için arkadaşlar lütfen anlayışla karşılamanızı şimdiden istiyorum. Anlayışla karşıladığınız için de hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar dün dediğim gibi 152 milyonluk ağır bir artıştan sonra yakım oldu. Bugün ise gayet şu saatlere kadar iyi 85 milyonluk yakım. Yani bugün de arkadaşlar 100 milyonun üzerine çıkacağı anlamına geliyor şimdi bu. Dostlar Lunc dediğim gibi gün içerisinde kendini 84.56 desteği oluşturdu. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama ben Lunc'un biraz daha gerileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 8'li seviyelerin altına da inebilir. Bakın dikkatli olalım. Çünkü SEC şu anda kripto para piyasasıyla uğraşıyor. Detaylı olarak haber vereceğim yine. Şimdi uzun süredir ne diyordum? Lunc'un hacmi 100 milyon doların üzerinde olması lazım. 100 milyon doların üzerinde 3 gündür gördüğümüz bir hacim var. Bugün %71'lik bir düşüş olsa da hacimde arkadaşlar 122 milyon dolarlık bir Lunc hacmi var. Gayet iyi. Satış da olsa arkadaşlar sıkıntı yok. Sonuçta bütün piyasada satışlar kripto para piyasasından son 24 saatte 45 milyar dolar çıktı. 45 milyar dolar arkadaşlar piyasanın %3'ü yapar. Gayet büyük bir oran. 24 saatlik kripto para piyasası hacmi 51 milyar doların üzerine çıktı. Burada gördüğünüz gibi bu veriler arkadaşlar hayat kurtarır. Bu verileri her zaman takip etmeniz lazım. Şimdi haberin detayına geçelim arkadaşlar. Haberi detaylı olarak sizlere aktaracağım. Şimdi bu manipülasyon benim hiçbir şekilde hoşuma gitmiyor. Neden? Çünkü Lunc'un 1 dolar manipülasyonu her zaman sahte yatırımcının piyasaya gelmesi demek. Yani Satış koyup yeniden Lunc'u düşüren o tayfa şu anda Lunc'a girmeye çalışacak. Yani bu 1 dolar haberleri beni çok rahatsız ediyor. 1 dolar haberlerinin olmaması lazım. Şimdi haberin detayına geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanyaya inanılmaz bir talep var. Çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak, cebinizden bir şey çıkmıyor dostlarım. Şimdi arkadaşlar beni lütfen iyi dinlemenizi istiyorum. Videoyu çok kısa tutacağım. Sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi şu olayda süper, tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Bakın son 4 haftada 2500'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok arkadaşlar. Başta onu size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Şimdi arkadaşlar Lunc'la alakalı dediğim gibi düşüş devam ediyor. SEC'ten dolayı SEC neler yaptı onu da anlatacağım. Şimdi haberin detayına net olarak geçelim. Diyor ki Terra Classic topluluğu Lunc fiyatını 1 dolara çıkarmak için çeşitli yollar arıyor. Topluluk şu anda fiyatı 1 dolara yükseltebileceğini iddia eden bir teklif için oy kullanıyor diyor. Bununla birlikte Terra Classic üyelerinin ve doğrulayıcılarının ilk oylamaları ve düşünceleri Lunc yakma vergisini 1.2'ye geri getirme önerisinin başarısız olabileceğini gösteriyor diyor. Terra Classic %1 yakım vergisi teklifini reddetti. Onaylayıcı Jesus Lord'un 11 işte buraları geçelim. 1.2 yakım vergisini ve topluluk havuzunu 0.3 ile 1.5 arasında çıkarmayı hedefliyor. Staking ödüllerini arttırmayı ve DApp'leri zincir üstü vergiden muaf tutmaya yönelik önceki teklifler yürürlükte kalmaya devam edecek diyor. Teklif kripto borsalarını 1.2 yakma vergisini desteklemeye ikna etmek için topluluğun yardımını istiyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Şunu söylüyor. Biliyorsunuz ki yakım vergisi 0.2'den 0.5'e yükseldi. Yükseldikten sonra da arkadaşlar çok hızlı, çok sağlam yakımlar olmaya başladı. Şimdi bu yakımlardan sonra arkadaşlar artık doğrulayıcılar şunu söylüyor, diyor ki ya artık yakımı iki katından fazlasına çıkaralım. Daha çok yansın ve Lunc'u 1 dolara yakınlaştıralım. Yani Lunc 1 dolara gelsin diye bir teklifleri var. Tabii ki Lunc'u 1 dolar yapabilirler. Bu ihtimal arkadaşlar. Ama nasıl yapabilirler? Kripto para piyasasına en az 250 milyar dolar sokmaları lazım ki bunlar aç, ağzı kokuyor.
Gerçekten ağzı kokuyor arkadaşlar. Ellerinde tuttukları Lunc 25 milyar adet bile yok. Yani o yüzden bu insanlar Lunc'u 1 dolar yapabilme fikrini ortaya nasıl atıyorlar onu da anlayabilmiş değilim. Yani şu anda Lunc'u kurtaracak tek şey var. Çok büyük bir yakım. Yani küçük yakımlarla hiçbir şey olmaz. O yüzden arkadaşlar Lunc'u 1 dolara getirebilmek için, Lunc'u 1 dolara sabitleyebilmek için, USTC'yi 1 dolar sabitleyip Lunc'u yükseltebilmek için piyasaya en az 250 milyar dolarlık, bakın 250 milyar dolarlık paranın girmesi lazım arkadaşlar. Diğer türlü Lunc'un 1 dolar olma ihtimali şu anda hayal. Do Kwon arkadaşlar, Do Kwon'un gelişmeleri var. Do Kwon serbest kaldı. Şu anda tahliye işlemleri yapılıyor. Tahliye işlemleri yapıldıktan sonra Güney Koreli yetkililerle görüşecek. Yetkililer Do Kwon'u alır mı almaz mı bilmiyorum ki alacaklarını ben çok zannetmiyorum. Önemli gelişmeler var. Şimdi kripto para piyasası neden düştü? Arkadaşlar SEC biliyorsunuz ki Ripple'la yıllardır uğraşıyor. Coin'in çıkmasını engelliyor. Şimdi de Binance, ardından da Coinbase'e, yani en ünlü iki borsaya soruşturma açtılar. Bu soruşturma kapsamında da bunları yargılayacaklar. Yani saçma sapan bir olay arkadaşlar. Kripto para piyasasına yani nasıl etki ederiz? Kripto para piyasasını nasıl düşürürüz diye uğraşıyorlar ki ellerinden geleni yaptılar. Gördüğünüz gibi Lunc %11'lik bir düşüş. Bitcoin de arkadaşlar bakın kripto para piyasasının en büyük majör coin'i, bir numaralı coin'i bile şu anda %3'lük bir düşüş. Dünden bu yana ise arkadaşlar %6'ya varan, %7'ye varan bir düşüş var. O yüzden SEC şu anda kripto para borsalarıyla uğraşıyor. Kripto para piyasasıyla uğraşıyor. Ama ne yaparlarsa yapsınlar kripto para piyasasının önüne geçemeyecekler. Lunc'un yükselişine engel olamayacaklar. Bitcoin'in rekorlar kırmasına engel olamayacaklar. Hepiniz göreceksiniz. Önceki günler uyarmıştım arkadaşlar. Dedim Bitcoin 25 bin doları görebilir. Ne yazık ki gördü. Haklı çıkmak beni gururlandırsa da piyasanın düşmesi beni üzdü. Önceki videolarıma bakın, Bitcoin 25 bin doları göreceğini söylemiştim arkadaşlar. Bundan 2 gün önce olması lazım. O videolarımı izleyin. Bitcoin'in 25 bin doları göreceğini sizlere aktarmıştım. Yani yine söylüyorum arkadaşlar, veriler bizi yanıltmıyor. Elimizden geldiğince verileri inceliyoruz. Grafik analizleri şu an hiçbir işe yaramaz. Dünyadaki gelişmeler kripto para piyasasına doğrudan etki ediyor. Sevgili kardeşlerim, son dakika gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Sizlerden tek bir ricam var. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni atmak hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlar. Hoşçakalın.